Canını alsın.
Önüne baksana ayı.
Allah Allah.
Saç uzatman gerekiyor canım.
Bu mal da nereden çıktı be? Yeni herhalde.
Bacaklara bak yavrum.
Ay sen daha yeni mi düştün buralara? Ay ay.
Ay çekinme şekerim, çok iş var burada.
Taksi!
Ay gel kız, kaçma gel.
Ay gelsene.
Bak ona aklım basmıyor ha.
Aa, yeter be! Durdur ulan! Durdur şu arabayı!
Ya hemen kızma canım.
Allah Allah!
İstemezsen dokunmayız.
Taksi parası istiyorsun diyor.
Tabii.
Taksi parası ha? Ulan al lan sana taksi parası lan. He? Ulan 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 tapon taksici. Gel
İmdat! Dur! Polis!
Girebilir miyim lütfen?
Girdin zaten.
Lütfen Serdar. Çok kötü durumdayım. Mecburdum. Peşimde polisler var.
Ne? Çık evimden. Git hemen.
Esprinin sırası mı şimdi?
Benim kocam olabilir.
Travesti. Kocanız.
Evet. Yok yok. Serdar'a gitmiştir. Gelin.
Ha.
Eren dedim. Yani öyledir böyledir ama saldırgan değildir.
Ha.
Böyle bir şey yapmış olamaz değil mi Serdar?
Evet doğru. Yani aslına bakarsanız evime geldi ama bana saldırmadı.
Ne sandığım gibi değil ha? Ben gözümle gördüğüme mi inanayım, sana mı inanayım, neye inanayım? İnanamıyorum. Bu kadar mı? Yani bu kadar mı? Bu kadar mı takıksın sen bu işe?
C. A. Bayan da kim?
O benim bir arkadaşım.
Sen bir de haberi alınca Tolga'nın yüzünü görecektin.
Ne yaptı?
Olmaz ki ya.
Eğer onların çocuğu olsaydım beni de senin kadar severlerdi. Sen de beni yanında isterdin. Beni boşuna aramayın Nazlı.
Parkta rastladım, alıp eve getirdim.
Çok merak ettim onu.
Şu anda banyo yapıyor. Kötü sesiyle şarkılar falan söylüyor.
Canım benim.
Çok keyifli, sizi üzdü ya, çok memnun.
Dün gece Müfit Bey bana evlenme teklif etti. Ben de kabul etmeyi düşünüyorum. Ne dersiniz?
Bana bir çocuk lazım. Genellikle de Aslı'da bulunur.
Aa, bunu mu istiyorsun?
Hocam, ben de çalışmalarınıza katılabilir miyim?
Seninle daha sonra çalışacağız, tamam mı? Ben bu bayanlarla ilgileneceğim.
Bacağımı kaldırıyorum. Hemen vuruyorum.
Şşt yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var, öyle misin böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma, adamım değilsin.
Hey kadınım.